Tekrardan merhaba sevgili gençler. E, eğik atışla ilgili özel durumlarımız var. Bazı özel durumları bilmemiz gerekiyor. E, şimdi özel durumlar neler? Bunlara birlikte bakalım dostlar. Evet sevgili gençler, eğik atışla ilgili hangi özel durumlar var? Birlikte inceleyelim. Şimdi arkadaşlar burada şöyle bir olay var. Ya biz e, yerden eşit büyüklükteki hızlarla cisimleri şöyle eğik olarak alfa ve beta açılarıyla fırlattık. Ve burada alfa ve beta açılarının toplamı diyelim ki doksan derece olsun. Eğer bu iki açının toplamı doksan derece ise bu iki cismin menzili birbirine eşit demektir. Peki neden? Çünkü şundan dolayı arkadaşlar, biz burada cisimlerin hatırlarsanız menzil uzunluğunu bulurken, yani yatayda aldığı yolu bulurken şöyle bir şey yapıyorduk. Bakın cisimlerin menzil uzunluğu e, V sıfırın karesi çarpı sin iki alfa bölü G şeklinde bir denklem yazıyorduk. Şimdi bu denklemde dikkat ederseniz iki açının toplamı eğer doksan derece ise bunların iki katını aldığınızda, yani iki alfa artı iki tane beta derseniz bunların toplamı yüz seksen derece yapar. Bu da toplamları yüz seksen derece olan açılarının biz sinüslerinin birbirine eşit olduğunu bilmeliyiz. E, biliyoruz zaten bunu matematikten. Şimdi arkadaşlar eğer bunların sinüs değerleri birbirlerine eşitse, değil mi? E, yer çekimi ivmeleri de eşit. Yerden atılma hızlarının büyüklükleri de eşit. O zaman bunların menzilleri birbirine eşit olmalı sevgili arkadaşlar. Peki şu denklemi nereden buluyorduk gençler bakın. Şu denklemi nereden buluyorduk? Belki merak eden arkadaşlarımız olabilir. Şöyle bir hatırlatma yapalım isterseniz. Mesela biz bir cismi V sıfır hızıyla fırlattık. Eğik olarak fırlattık. Şöyle düşünelim arkadaşlar. Cismi yerden V sıfır büyüklüğündeki hızla eğik olarak fırlattık. Yatayla yapmış olduğu açı ne kadar olsun? Alfa kadar olsun. Ben bu cismin menzilini bulmaya çalışıyorum. Arkadaşlar bir cismin menzili hatırlayın. Cismin yatay hızı, yatay hızımız V sıfır x olsun. Çarpı cismin uçuş süresi demiştik. Yani havada kalma süresi demiştik. Gençler bu cismin yataydaki hızı açının yanındaki bileşen olduğu için kosinüslü bileşendir. Yani V sıfır çarpı kosinüs alfadır. Peki uçuş süresi, uçuş süresini daha önce öğrenmiştik. İki tane bu cismin düşey hızı yani V sıfır y bölü g şeklinde yazmıştık. Peki V sıfır y'yi nasıl buluyorduk? V sıfır y ise cismin düşey hızı olduğu için bakın V sıfır çarpı sin alfa eşitti. Buradan da V sıfır y yerine V sıfır çarpı sin alfa bölü g şeklinde yazdım arkadaşlar. Yani uçuş süresini buradan buldum. Şimdi burada t uçuşu, bakın şuradaki t uçuşu. Şuradan getiriyorum, yerine yazıyorum. Yerine yazarsanız burası iki tane V sıfır çarpı sin alfa bölü g şeklinde olur. Denklemi düzenlediğinizde cismin yatayda aldığı yol yani menzil, bakın bir tane V sıfır burada var, bir tane V sıfır burada var.
Çarparsanız V sıfırın karesi olur. Dikkat edin, şurada iki çarpı sin alfa çarpı kos alfa var. Ee, burada trigonometrik dönüşümler var arkadaşlar. iki sin alfa çarpı kos alfa. Şuraya yazayım bakın, iki sin alfa çarpı kosinüs alfa demek e, sinüs iki alfa demek. O yüzden burada bunların yerine sinüs iki alfa yazarsanız payda da bir tek g kaldı. Bakın menzil formülüne ulaşmış olursunuz arkadaşlar. Yani bu menzil formülünün aslında ispatı buradan gelmekte. Merak eden arkadaşlarımız için de bunu en azından söylemiş olduk. Devam ediyorum arkadaşlar. Şimdi eğik atışla ilgili şöyle bir olay var. Mesela şuradan K noktasından bir cismi eğik olarak şekildeki gibi attık ama L noktasını nişan alarak attık yani. Eğer K noktasından L noktasını nişan alarak bir cismi eğik olarak atarsak K'dan eğik olarak attığımız cisim M noktasına ne kadar zamanda geliyorsa L'den de serbest düşmeyi bıraktığımız cisim M noktasına aynı sürede gelir. Tabii ki de bu sürtünmelerin olmadığı ortam için geçerli arkadaşlar. Bu şekilde ifade ediyoruz. Burada da böyle bir özel durumumuz var arkadaşlar. Bunun sebebi de şu. Şimdi bakın bu cismi yukarıya doğru böyle hani düşey bileşeninin, hız bileşeninin olduğunu düşünelim. V sıfır Y, yani bu da ne olacak işte? V sıfır çarpı yatayla yapmış olduğu açıya alfa derseniz V sıfır çarpı e, sinüs alfa şeklinde olmalı. Bakın bu cismin düşeyde aldığı yol şurasıdır. Öyle değil mi? H dersek eğer bu yola, yani K cismini, K noktasına atılan cismin yerden yüksekliğini arkadaşlar H dersek, buradan H uzaklığı şu şekilde bulunur. V sıfır Y yani V sıfır sin alfa çarpı işte cismin K'dan M'ye gelme süresi ne kadarsa T eksi bir bölü iki çarpı G çarpı T kare ile bulunur. Çünkü düşeyde aşağıdan yukarıya düşey atış hareketini yapıyordu bu cisim. Peki L noktasından serbest düşmeyi bıraktığım bu cisim buraya ne kadar zamanda geliyor? L noktasından serbest düşmeyi bıraktığım cismin aldığı yol ne kadar olsun? H üssü kadar olsun arkadaşlar. Buradan da H üssü mesafesinde bir bölü iki çarpı G çarpı T kare ile bulursunuz. Bakın bir bölü iki G T kare H üssüne eşit, gördünüz mü? Yani şuradaki mesafe aslında H üssüne eşit oluyor. Bunu karşı tarafa atarsanız bakın H artı H üssü, bakın bu eksi H üssü olduğu için bunu diğer tarafa artı olarak attım. Eşittir V sıfır çarpı sin alfa çarpı T olur. Yani V sıfır çarpı sin alfa çarpı T'de bakın zaten şuradaki uzaklığı veriyor. Bakın düşeydeki mesafe olduğu için şuraya veriyor. Yani bu yüzden arkadaşlar, bu yüzden buradaki ispattan geliyor. Merak eden arkadaşlarımız için söylüyorum, bunu anlatıyorum. Yoksa ispatları çok önemli değil arkadaşlar. Sadece bunun mantığını anlamaya çalışın. K'dan L noktasını nişan alarak bir cismi attığımda K'dan e, eğik attığım cisim M noktasına ne kadar zamanda geliyorsa L'den serbest bıraktığım cisim de M noktasına aynı sürede gelir diyorum sevgili dostlar.
Şimdi bakalım eğik atışta başka hangi özel durumumuz var? Arkadaşlar cisimleri bakın eğikte, bu eğik olmak zorunda değil. Mesela bazen şöyle yukarıdan bir yerden cismi yatay olarak da fırlatabilirler. Böyle aşağıya doğru çapraz da atabilirler. Fark etmiyor. Ya önemli olan burada cismin duvara tam esnek çarpması. Ya da bazen burada şöyle derler. Hani kinetik enerji korunuyor derler mesela. Hani bu cisim duvara çarptığı zaman kinetik enerjide bir değişim olmuyor derler. Kinetik enerji korunur derler. E tabi kinetik enerji korunuyorsa demek ki orada esnek bir çarpma var demektir. Esnek çarpmanın esprisi şu. Cisim duvara tam esnek çarptığı için arkadaşlar kinetik enerji değişmez. Yani kinetik enerji bir bölü iki mv kareye düşünelim. Aynı cisim olduğu için bu kütlesi aynı, bir bölü iki zaten sabit. O zaman aynı hız büyüklüğü ile dönecek demektir. Yani şöyle düşünün. Bu cisim buraya çarptığında bu cismin hızının yatay bileşeni neyse, bakın arkadaşlar dönerken çarptı ya, dönerken de cismin hızının yine yatay bileşeni aynı oluyor. Mesela çarptığı anda cismin düşey hızı ne kadarsa mesela çarptı döndü, bakın düşeyde aşağı doğru hız yine aynı, bakın düşey hız değişmiyor. Sadece burada duvara çarptığı için yatay hız değişiyor. Bu yüzden arkadaşlar cisim şurada hareketin, yani eğer duvar olmasaydı hangi hareketi yapacaksa aynı hareketin bakın simetriğini yapıp duvarın ön tarafına doğru düşüyor. Bu da yatay hız büyüklüğünün değişmemesinden kaynaklanıyor. Aynı hız büyüklüğüyle geri döndüğü için gideceği yolun simetriğini alarak duvarın ön tarafına düşüyor diyoruz. Şimdi arkadaşlar bir de şöyle bir olay var eğik atışla ilgili. Bunu Ö S Y M iki bin yirmi bir yılıydı yanılmıyorsam. iki bin yirmi bir yılında sordu. Şöyle bir olay var dostlar burada. Yerden eşit yüksekliklerden aynı büyüklükteki hızlarla ya da eşit süratlerle fırlattığımız cisimlerin son durumda yere çarpma hız büyüklükleri ya da yere çarpma süratleri eşittir. Ama dikkat edin, yere çarpma hızları eşittir demiyorum. Çünkü hız vektöreldir arkadaşlar. Öyle değil mi? Bu yüzden arkadaşlar buna dikkat edin. Böyle bunlarla ilgili yorum soruları karşımıza çıkıyor. Öğrenciler hocam diyor ya hani siz böyle böyle demiştiniz, bunların hızları eşit diyorlar. Ben de diyorum ki böyle <laughs> ciddi bir şekilde arkadaşlar ben size hızları eşit demedim. Hız büyüklükleri eşit dedim. Buna dikkat etmeniz gerekiyor sevgili gençler. Şimdi tabii ki de burada bakın eğer cismi birinci ve ikinci şekildeki gibi atıyorsanız bakın bunu zaten düşeyde attığınız için birinci cismin yere çarpma hızı neyse ikinci cismi de yine düşeyde attığınız için bunun da yere çarpma hızı aynı bakın. bir ve iki cisimlerinin düşeyde yere çarpma hızları birbiriyle aynı.
Yani yön olarak da aynı, büyüklük olarak da aynı. O zaman bir ve ikidekine benzeseydi o zaman bunlar için ne derdim ben? Tabii ki de son durumda yere çarpma hızlarına eşit derdim. Ama üçüncü ve dördüncü cisim için yani burada eşitlikten bahsedemem. Hatta bir, üç, dört değil mi? Ya da iki, üç, dört. Burada hız büyüklükleri birbirine eşit e, olacak ama hızlar birbirine eşit olmayacak sevgili arkadaşlar. Merak eden arkadaşlarımız için şöyle söyleyelim. Burada aslında enerji korunumu var bakın. Sistemin ilk enerjisi potansiyel enerji M G H artı kinetik enerji yani bir bölü iki M V kare eşittir dedim. Son durumda yere çarpıyor, potansiyel sıfır. Direkt cisimlerin kinetik enerjisi var. bir bölü iki M V kare yani son hızın karesi. Bakın cismin kütlesi ne olursa olsun hangi cisim için alırsanız alın. Kütleler zaten birbirini götürecek. Burada şöyle bir denklem oluyor. Şöyle yazayım. G çarpı H artı V kare bölü iki eşittir V sonun karesi bölü iki. Gençler şöyle dikkat edin. Her cisim, şuradaki cisimlerin tamamı aynı ortamdalar. Aynı yükseklikten bırakılmışlar. İki zaten sabit sayı. Aynı zamanda aynı büyüklükteki hızla atılıyorlar. O zaman bunların yere çarpma hız büyüklükleri birbirine eşit olmalı. Yani son hız büyüklükleri ya da son süratleri eşit olmalı. ÖSYM'nin bununla ilgili sormuş olduğu bir soru vardı arkadaşlar. O da şöyleydi. Şurada böyle bir golf e, oynayan bir oyuncu var. Elimden geldiğince çizmeye çalışıyorum arkadaşlar. Elinde golf sopası, sopası var. Şöyle K L M doğrultularını vermiş. Diyor ki golf oynayan sporcu K L M doğrultularında e, aynı süratlerle golf topuna vurduğu, vuruyor. Ve e, K L M doğrultularında attığı topların e, yere çarpma süratlerinin V K, V L, V M olduğunu söylüyor. Bunlar arasındaki ilişki nedir? E bakın arkadaşlar aynı yükseklikten aynı büyüklükteki hızlarla atılmışlar. O zaman bunların yere çarpma hız büyüklükleri birbirine eşit olmalı. Yani V K eşit V L eşit V M demeliydiniz. Böyle basit bir soru e, sormuştu ÖSYM. Korkmayın arkadaşlar. E, üniversite sınavında gerçekten ÖSYM çok böyle zorlayıcı, ütopik sorular sormuyor. Yani sizin ne bilip bilmediğinize bakıyor. Eğer konuya iyi çalıştıysanız, iyi hakim olduysanız konulara e, çözmekte çok zorlanmazsınız. Diğer olayımıza bakalım arkadaşlar. Şimdi gençler ben bir cismi yani eğik olarak fırlatıyorum ve cismi maksimum uzaklığa göndermek istiyorum. Ama hız büyüklüğüm hep sabit kalacak yani. O zaman ben bu cismi kırk beş derecelik açıyla göndermeliyim. Eğer cismi kırk beş derecelik açıyla atarsam cisim gidebileceği maksimum uzaklığa gider. Şimdi menzille ilgili bir formülümüz vardı hatırlarsınız. X menzil eşittir atılma hızının karesi çarpı sin iki alfa bölü G şeklinde yazmıştık. Bakın aynı büyüklükteki hızla atıyorsunuz.
G yer çekimi ivmesi aynı. Bakın burası sin iki alfa. Hatırlarsanız <clears throat> yani burada e, sinüs doksan dediğimiz ifade sonuçta eğik olarak atıyoruz. Sinüs doksan dediğimiz ifade arkadaşlar burada birdi. Sinüs sıfır ise sıfırdı. Yani şöyle sinüs değeri sıfırdan doksana doğru geldikçe artıyor. O zaman maksimum bunun doksan olması lazım. E şimdi bu iki alfa, iki alfa doksan olacaksa alfa buradan kırk beş olmalı arkadaşlar bakın. Yani eğer burada alfa kırk beş olursa şurası sin iki alfa maksimum değerini alır. E buradan da cisim maksimum menzile ulaşır. Mantık budur. Burada da şöyle bir formülümüz var arkadaşlar. Yani cismin menzili, yani yatayda aldığı yol maksimum yüksekliğinin dört katına eşittir. Burada da bir de böyle bir özel durum var sevgili dostlar. Şimdi gençler öğrendiklerimizi pekiştirelim. Bunlarla ilgili örnekler çözelim. Sürtünmelerin önemsenmediği ortamda eğik atılan cisim şekildeki yolu izliyor. Buna göre cismin ilk hızı kaç metre bölü saniyedir? Şimdi arkadaşlar dikkat ederseniz şurada cisim eğik olarak atılmış. Yani şu nokta nişan alınarak atılmış. Buradan bir cismi serbest bıraktığımızda beş, on beş, yirmi beş yazdığımızda bakın kırk beş metrelik mesafeyi üç saniyede tamamlar. O zaman eğik attığım bu cisim de şuraya üç saniyede gelmiş demektir. Şöyle düşünelim. Bu cismin hızının yatay ve düşey bileşeni vardı. Yatay hızını bilmiyorum. Yatay hızına Vx diyelim. X eksenindeki hızı olduğu için. Vx çarpı T, yani cismin havada kalma süresi üç saniye eşittir. Bakın yatayda yüz yirmi metre yol almış. yüz yirmi dedim. O zaman buradan Vx'i kırk buldum. Yani bu cismin yatay hızını kırk buldum arkadaşlar. Yataydaki hızı kırk ise bakın, e, yani burada kosinüsü bileşen. O zaman bu cismin düşeydeki hızı ise otuz olmalı. Buradan yorum yapabilirsiniz. Veya şöyle de düşünebilirsiniz. Bakın cisim tam bu noktaya geldiğinde çarpma hızı dik. Buraya dik. O zaman cisim burada tam maksimum yüksekliğe ulaşmış. E buraya gelmesi üç saniye sürdüğüne göre maksimum yüksekliği üç saniyede çıkıyorsa düşey hızı otuzdur şeklinde de yorum yapabilirsiniz. Bakalım cismin düşey hızı otuz atıldığı anda yatay hızı kırk. O zaman Pisagor bağıntısından otuz, kırk ne olmalı arkadaşlar? Hızımız elli olmalı. Yani cismin ilk atılma hızı elli metre bölü saniye olmalı sevgili gençler. Sıradaki sorumuza bakalım arkadaşlar. Diyor ki sürtünmelerin önemsenmediği eşit kare bölmeli sistemde O noktasından eğik atılan cisim şekildeki yörüngeyi izleyerek düşey duvarın X noktasına tam esnek çarpıyor. Buna göre cisim hangi noktada yere çarpar? Arkadaşlar maksimum yüksekliği bulduk. Bakın burası.
Cisim maksimum yüksekliğin olduğu yere gelene kadar yatayda bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz birimlik yol alıyor. O zaman maksimum yükseklikten sonra yatayda yine sekiz birim yol almalı. Bakın duvara kadarlık olan süreçte bir, iki, üç, dört birim yol aldı. Duvara tam esnek çarptığı için hatırla dört birim daha gidecek diye bu sefer dört birim geri gelecek arkadaşlar. Bakın bir, iki, üç, dört duvarın dört birim önüne düşmeli. Yani hangi noktaya düşecek? L noktasına düşecek demeliyiz sevgili gençler. Sıradaki sorumuza bakalım arkadaşlar. Hava direncinin önemsenmediği bir ortamda aynı yerden V K V L hızıyla şekildeki gibi atılan K ve L cisimlerinin menzilleri ve uçuş süreleri sırasıyla X K X L ve T K T L'dir. Buna göre X K X L ve T K T L arasındaki ilişki nedir? Arkadaşlar bakın bu tarz soruları yorumlamanın çok basit bir yolu var. Azıcık böyle geometri biliyorsanız şöyle düşünün bakın. Şuradaki açıya alfa derseniz. Bakın şuradaki üçgende dikkat edin. bir, iki değil mi? bir, iki kök beş üçgeni var. Yani şurası doksan, şuraya beta derseniz. Bakın dikkat edin açılarımız alfa, beta, şu üçgenin iç açıları ve doksan değil mi? Alfanın karşısındaki uzunluk bir birim arkadaşlar. Beta'nın karşısındaki uzunluk iki birim. doksanın karşısındaki uzunluk kök beş birim. Şimdi şuraya dikkat edin. V K'ya dikkat edin. Hemen farklı bir renk ile göstereyim burayı. Şöyle kırmızı renkle gösterelim. Arkadaşlar bakın şuradaki açı bak şurası. Yatayla yapmış olduğu açı şurası. Öyle değil mi? Burada da şöyle bir üçgen var. Gördünüz mü? Evet bakın dikkat edin. Kenarlara bakın. Bakın V K'nın hız vektörünü gördünüz mü? Kök beş birim. V L'nin hız vektörü bakın büyüklük olarak bu da kök beş birim. Dikkat edin V K'ya. Bunun kenarları da yine bir, iki kök beş. Arkadaşlar burada benzer üçgenler var. Hatta bunlar eş üçgenler, öyle değil mi? Azıcık geometri kullandık burada ama yani bir iki kök beş üçgeni bu. E şimdi birin gördüğü alfa değil miydi? O zaman şu açı alfadır arkadaşlar, değil mi? ikinin gördüğü beta'dır bakın. ikinin gördüğü yani şu açı beta olmalı. E şimdi ne oldu? Biz V K ve V, e, V L'ye baktığımızda şurası V L olacak arkadaşlar. Şöyle düzeltelim. V K ve V L'ye baktığımızda gençler K ve L'nin hız büyüklükleri dikkat ederseniz aynı. Aynı büyüklükteki hızlarla atılmışlar. Ancak yatayla yapmış olduğu açılar farklı. K'nın yatayla yapmış olduğu açı bakın K'nın yatayla yapmış olduğu açı beta. L'nin yatayla yapmış olduğu açıya bakarsanız alfa. Dikkat edin üçgenin iç açılar toplamı yüz seksen derece olacak ya, alfa beta top, e, alfa beta doksan yüz seksen derece olacak ya, hatırla. Bunu karşı tarafa eksi olarak atarsanız alfa ile beta'nın toplamı doksan derece olur. O zaman bu şu anlama geliyor. Bizim şöyle bir özelliğimiz vardı. Hatırlatmak için birkaç sayfa geri geliyorum.
Şöyle gösterelim arkadaşlar. Şurada bakın yazmıştık değil mi? Bir sürü böyle işlem falan yaptık. Yerden eşit büyüklükteki hızlarla attığımız cisimlerin yatayla yapmış olduğu açılar toplamı eğer doksan derece ise bu cisimlerin menzillerinin eşit olduğunu söylemiştik. O zaman arkadaşlar bakın bu cisimlerin menzilleri eşit olmalı dostlar. Gördünüz mü? Eşit büyüklükteki hızlarla atıldıkları için menzilleri eşit olmalı. Yani X K ile X T eşit olmalı. Peki havada kalma sürelerini nasıl yorumlayacağım? Arkadaşlar cismin havada kalma süresini belirleyen cismin düşey hızı değil mi? O zaman K'nın mı düşey hızı daha büyük? Bakın K'nın düşey hızı iki birim. L'nin mi düşey hızı daha büyük? Bakın L'nin düşey hızı bir birim. E K'nın düşey hızı daha büyük. O zaman K'nın havada kalma süresi L'nin havada kalma süresinden daha fazladır demeliyim. Bu şekilde bir yorum yapmalıyım arkadaşlar. Sıradaki sorumuza bakalım sevgili dostlar. Hava direncinin önemsenmediği bir ortamda K noktasından L noktasına doğru yatay kırk beş derecelik açı yapacak şekilde elli kök iki metre bölü saniye büyüklüğündeki hızla atılan cisim kule üzerindeki M noktasına çarpıyor. Cisim atıldığı noktanın kuleye uzaklığı iki yüz metre olduğuna göre L M arasındaki uzaklık nedir? Arkadaşlar yatayla kırk beş derecelik açı yapacak şekilde atılmış. Yani şurası kırk beş. elli kök ikilik hızla atıldığı için bu cismin yatay ve düşey hızları bakın elliye elli olmalı. Artık bunları yazabiliyorum değil mi? Bakın ta vektörlerde bunların temellerini atmıştık zaten yani. kırk beşin gördüğü elli, yatayda kırk beşin gördüğü elli, doksanın gördüğü elli kök iki şeklinde ya da yataydaki kosinüs düşeydeki sinüsü bileşen deyip yazabiliyorduk. Gençler cismin yataydaki hızı elli bakın. Yatay mesafe yatayda sabit hızla hareket yapıyordu. Yatayda x eşittir V T'den yorum yapıyorduk. Yatay mesafemiz iki yüz metre. Cismin yatay hızı elli. O zaman ben buradan faydalanarak cismin buraya ulaşma süresinin dört saniye olduğunu bulurum. Yani cismin, e, şuradan K noktası diyelim. K noktasından M noktasına gelme süresi dört saniye. <coughs> Benden istenen L M mesafesi. Ben L noktasından bir cismi serbest düşmeye bıraksaydım burada L'den M'ye gelme süresi yine dört saniye olacak. O zaman yazalım. beş, on beş, yirmi beş, otuz beş yazdık. Topladık arkadaşlar. Toplam seksen metre oldu. O zaman L M arasındaki uzaklık seksen metre olmalı. Evet sevgili gençler, Ö S Y M tarzı bir soruyla karşınızdayız. Bakalım, ben de çok merak ettim, heyecanlandım biraz da. Bakalım arkadaşlar. Aynı yükseklikteki X Y cisimleri eşit büyüklükteki hızlarla şekildeki gibi fırlatılıyor.
Buna göre X e, cisminin olacak burası. Uçuş süresi L'ninkinden küçüktür. iki. X ve Y'nin yere çarpma hızları eşittir. üç. X cismi aynı hız büyüklüğü ile yukarı yönde atılırsa yere çarpma sürati L'ninkinden büyük olur. Yargılarından hangileri doğrudur? Bakalım. Arkadaşlar yerden aynı yüksekliklerden aynı büyüklükteki hızlarla attığımız cisimlerin yere çarpma hız büyüklükleri eşitti. X ve Y'nin yere çarpma hızları eşit. Bakın hızlarının büyüklükleri eşit dedik. Hızları eşit demedik arkadaşlar. Hız vektörel. Yani X'in yere çarpma hızı bu tarafa doğru. Y'nin yere çarpma hızı şöyle hafif çapraz yani. Öyle değil mi? O zaman bu yanlış olacak. Bir, bire bakalım. X cisminin uçuş süresi L'ninkinden küçüktür. Arkadaşlar bakın X direkt aşağıya doğru fırlatılmış. Y ise Y yatay atış yaptığı için Y'nin düşeydeki hareketi serbest düşme hareketidir. O zaman X'i aşağı doğru fırlattığımız için X'in yere gelme süresi tabii ki de Y'nin yere ulaşma süresinden daha kısa olmalı. O zaman birinci ifademiz doğru olacak arkadaşlar. X cismi aynı hız büyüklüğü ile yukarı yönde atılırsa yere çarpma sürati L'ninkinden büyük olur. Arkadaşlar aynı hız büyüklüğüyle aynı yükseklikten attığım için yere çarpma hız büyüklüğü yine aynı olacak yani. Yani sürati yine aynı olmalı. Daha büyük olmamalı. O yüzden buradaki ifademiz yine yanlış olmalı. Bundan dolayı cevabımız yalnız bir demeliyiz. Evet sevgili dostlar, bir dersimizin daha sonuna geldik. Arkadaşlar inanın çok ciddi emek sarf ediyorum. Ee, bunları hazırlamak için umarım beğeniyorsunuzdur. Lütfen beğeniyorsanız beğen tuşuna basmayı unutmayın. Kanalımı takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Mutlaka takip etmenizi e, istiyorum. E, sizden. E, tabii ki de işinize yaradığınızı, yaradığını düşünüyorsanız arkadaşlar mutlaka takip edin, takipte kalın, beğeni yapın, yorum yapın. Sizlerin yaptığı yorumlar benim için önemli. Sizlere daha iyi, daha kaliteli hizmet sunabilmek için. E, benim söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Esen kalın.